Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizler için çok güzel yepyeni Demet Özdemir'den fotoğraflarla yine sizlerin karşınızdayız. Demet Özdemir birbirinden güzel yepyeni fotoğraflarıyla bizleri sevindirmeye devam ediyor. Demet Özdemir yeni projesi olan yani Doğduğun Ev Kaderindir dizisinde olacak ve Doğduğun Ev Kaderindir dizisinin çekimleri başladı ve herkes sabırsızlıkla bu dizinin bir an önce başlayıp herkesin merakla beklenen dizisi olmasını istiyor. Yani Doğduğun Ev Kaderindir dizisinde biliyorsunuz Mehdi Demet'i yani Mehdi Zeynep'i aldatmıştı ve bakalım Zeynep onu affedebilecek mi? Ve Zeynep olanlara sinirip yeniden Mehdi ile birlikte yoluna devam edebilecek mi? Ve bu soruların cevabı Demet Özdemir'i de çok merak ediyor ve o da sonunun nasıl olacağını bilmek istiyor. Tabii ki de bölümler ona tek tek veriliyor. Yani tam bölüm verilmiyor ve o da bu projede yer aldığı için çok memnun ve çok güzel drama göreceksiniz diyor. Daha fazlası için kanalıma abone olup bildirimleri açmanız ve takip etmeniz yeterli. Yepyeni videolarımızda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.